Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin kalburüstü ekiplerinden Girona ile ligin yeni ve zayıf ekiplerinden Las Palmas karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Girona, deplasman ekibi Las Palmas'ı ağırlıyor. Ev sahibi Girona geçen senenin de üstüne az çok koydu bence oyun olarak ve keyif veriyor. Deplasman ekibi Las Palmas ise çok kısıtlı bir kadroya sahip ve ligde kalmak için şansı oldukça düşük. Ben bu mücadelede ev sahibinin taraftarının da desteğiyle rahat bir oyunla galibiyete ulaşmasını bekliyorum. Vams, tahmin MS1 oran 1.42.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.